Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Gel bir fotoğraf çekelim. Sayın Vekilim, nasılsınız?
Şeref verdiniz.
Gelin hemen şöyle.
Evet.
Çok bekletmedik inşallah.
AK Parti Başkanı hoş geldiniz.
Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı Sayın Şeref verdiniz.
Sayın Bakanım.
Evet, bakıyoruz.
Çekiyoruz tekrar.
Kendisinin yaptırdığı çevreci, oradaki kullanmış olduğu hizmetin birebir aynısı.
Nasılsınız, iyi misiniz? Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biraz geri doğru alabilir miyiz?
Gençler.
Hasan abi gelin.
Dışarıdan açalım. Sıra ilerleme. Bilecik, Sakarya, Yalova olmak üzere 7 noktada toplam 4 Değerli kardeşlerim, biz değerli başkanımız ifade ettiler, büyük ve güçlü Türkiye yolunda büyük bir kararlılıkla, azimle, büyük bir gayretle çalışıyoruz. Türkiye'nin enerjide bağımsız olması için, enerjide kendi kendine yeten bir ülke olması için, kendi doğalgazını, petrolünü üretmesi için Gece gündüz bir gayretin içerisindeyiz. Çünkü şuna inanıyoruz. Türkiye eğer enerjide bağımsız olursa, eğer enerjide kendi kendine yeten bir ülke olursa çok daha güçlü bir ülke olacak, çok daha güçlü bir ekonomisi olacak. O zaman dar gelirli, sabit gelirli, emekli vatandaşımız çok daha iyi şartlarda inşallah yaşayacak. Onun için bu konu bizim için bir beka meselesi, çok hayati bir konudur. Onun için özellikle son 10 yılda işte malumunuz kendi sondaj gemilerimiz var artık. Dünyanın en modern sondaj gemileriyle Türkiye denizlerinde hem Akdeniz'de hem de Karadeniz'de doğal gaz alıyor. Bir dönem terör nedeniyle gidilemeyen, girilemez denen Gabar'da, adı hep oralar biliyorsunuz terörle alınırdı. Belki onlarca, yüzlerce şehit verdik Yalova'dan, Türkiye'nin bütün illerinden terörle mücadele için. Ne zaman ki terörden o bölgeyi arındırdık, şimdi oradan, Gabar'dan biz günde 80 bin varil petrol üretiyoruz. İnşallah bu artarak devam edecek. Ve o sayede biz de bu vatan için toprağa düşen aziz şehitlerimize, canlarını bu ülke için feda eden aziz şehitlerimizin ruhları bir nebze şad olmuş olacak. Onun için şunu söyleyelim, Türkiye çok güçlü ve kararlı adımlarla Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çok önemli bir hedefe doğru yürüyor. Bu hedef Türkiye'nin enerjide, savunma sanayinde ortaya koyduğu tarihi adımlarla, yazdığı başarı hikayeleriyle bizi ülke olarak çok daha büyük bir yere götürecek. Biz buna yürekten inanıyoruz. Elbette ki en büyük desteğimiz, evet biz bütün teknik çalışmaları yapıyoruz. Gece gündüz çalışıyoruz ama sizlerin desteği, milletimizin duası bu işin olmazsa olmazı. Onun için bu iftar sofrasında da bir kez daha sizlerle beraber milletimizin hayır duasını almaya geldik. Ben tekrar hepinize şükranlarımı sunuyorum.